Bu tamamen bir cahilliktir. Bunun yerine kendi parana güven yaratacaksın. Bunun imtiyazını, bunun yaptığı karşılıksız para basmayı sen kendi ülkende yapacaksın. Ama değeri düşmeyecek. Değeri düşmeyecek. Yani ille para basınca karşılığı olur yoksa değeri düşer diye bir kaydı yoktur ekonomide. Ekonomi onu kullanıyorsa değerlidir. Ama biz yeni lira bastığımız zaman karşılığını da göstereceğiz. Çünkü ülkede büyük bir itimatsızlık var arkadaşlar. Şimdi ben bütün bunları söylüyorum ama halkımız ne diyecek? Ya adamın biri çıktı, yeni lira çıkardı, dolara eşit dedi. Ne bileyim dolara eşit olacağını. Belki 6 ay sonra cumburlop gidecek yeni lira, öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Kardeşim ne kadar yeni lira çıkardık? 5 milyar mı? İşte 5 milyar dolar duruyor. Burada bak gözünün önünde. Gel yeni lirayı ver, sana dolar vereyim. Bir ay, 2 ay, 3 ay sonra halkımız alışmaya başlayacak. Ya hakikaten yeni lirayı veriyorum, doları alıyorum diye. Faizler düşünce, dikkat edin, iç borçlar kapanmaya başlayınca, faizler düşünce ne olacak? Ülkede likidite bollaşacak, para bollaşacak. Şimdiki gibi para sıkıntısı olmayacak. O zaman devlet elindeki kitleri satmaya başlayacak daha hızlı bir şekilde. Elindeki otelleri, fabrikaları, arazileri satınca iyi fiyata satacak. Örnek olarak gene bu Maçka Oteli'ni veriyorum. Bak bugün Maçka Oteli'ni satılığa çıkarın. 15-20 milyon dolardan fazla kimse para vermez. Ama dediğimiz tedbirleri uygulayın. Faizler düşsün. Piyasada likidite, para bollaşsın. Maçka Oteli'ni 50 milyon dolara satarsınız. O para nereye gidiyor? Devlete. Devlet o parayla ne yapıyor? İşte bu borçlarını hızlı bir şekilde tekrar ödüyor. Ülkenin ekonomik sorunu çok basittir. Tekrar ediyorum, dünyanın en şanslı ülkesi bizim memlekettir. Ankara'da biraz akıl lazımdır. Tek eksik akıldır. Başka bizim hiçbir eksiğimiz yok. Hep fazlamız var arkadaşlar. İnanılmaz avantajlarımız var memleket olarak. Coğrafi avantajımız var. Üç kıtanın ortasında köprübaşı. İnsanlarımız yırtıcı. İnsanlarımız kadar dinamik, çalışkan şeyde bulamazsınız. Ne doğuda ne batıda var. Söyleyeyim size. Bizimki kadar müteşebbis, yırtıcı, risk alan, uğraşan bir kitle yok. Ne Arabistan'da var, ne Rusya'da var, ne Çin'de var, ne Avrupa'da var, ne Amerika'da var. Bunu bütün dünyayı iyi tanıyan biri olarak söylüyorum. Hatta Avrupa'ya gidenlere bir sorun arkadaşlarınıza. Nedir durum diye Avrupa'da. Bakın tezgahtarlar siz bir mala bakarken ayağınıza koşuyor mu hemen? Buyurun efendim diyor mu? Ya o tezgahtarda dolaşıyor. Bir lokantaya gittiğiniz zaman rezervasyonsuz 10 kişi gittiniz mesela. Yer az. Garson orada nasıl davranıyor biliyor musunuz? Rezerve etmediniz kusura bakmayın diyor. Halbuki bizim lokanta hemen pataküte masaları hazırlıyor. Buyur beyim diyor 10 kişi. Öyle değil mi?
Türkiye kadar dinamik insan kitlesi olan ülke de yok. O kadar büyük avantajlarımız var ki ona rağmen böyle sefil perişan olmamız tam bir asap bozukluğu yaratıyor. Yani asabımızın bozuk olması ondan. Yoksa biz çok iyimser bir partiyiz. Çok iyimseriz çünkü gerçekten öyle Türkiye. Ama basit akıl yok. Basit bir akıl yok. Ve bu dar at gözlüğüyle bakan insanlar ülkeyi yönetiyorlar. Bunlar da bürokratlardır. Benim tenkitlerimi siyasiler olarak almayın. Ankara'yı idare edenler Ankara'ya böyle seçip yolladığınız milletvekilleri değildir. Ankara'daki köhneleşmiş bürokrasidir. O bürokrasiyi de ancak biz adam ederiz. Bizden başka hiçbir kuvvet Ankara bürokrasisinin burnunu sürtemez. Ankara bürokrasisini yola getiremez. Bunu size söylüyorum. Rahmetli Özal da getiremedi. Rahmetli Özal Ankara'daki bürokratlar oynadılar böyle şey gibi. Hatırlayın 83-84'teki reform hareketlerini. 5 sene sonra yaptığın hepsinin tersini yaptı, biliyor musunuz? Niye yaptı? Ankara'nın bürokrasisi rahmetli Özal'ı evirdi, çevirdi, istediği hamura soktu. Biz Ankara'yı budayacağız. Öyle hani Ankara'daki bir teşkilata nasihat etmeyeceğiz. Şöyle davran, böyle davran diye. Keseceğiz, kapatacağız. Diyeceğiz ki maaşın devam ediyor. Gel rehabilitasyon çalışmasına, daha iyi maaşı özel sektörde almak istiyorsan hadi bakalım. Bitti. Yani biz onlara okuyup üfleyip de adam edip iyi çalıştıracağımızı zannetmeyin. Biz kesip atacağız. Kesip atacağız Ankara'yı. Bu yeni liradan çıktı. Yeni lira önerimiz budur. Bu önerimiz de çok tutarlı bir öneridir. Dört başı düşünülmüş öneridir. Nasıl başarılı uygulamıyorlar. Neden biliyor musunuz? Adam yeni lira çıkarıyor. Bakıyor ki millet kullanıyor bunu. Bu sefer lüzumsuz harcamaya başlıyor. Gevşiyor. Çünkü devletin başına geçenler para kendilerinin olmadığı için har vurup harman savurunca hoşlarına gidiyor. Mesela hizmet diyor. Hastane açalım bir hastane. Yol yol. Bilmem nerede okul, bilmem nerede fabrika. Hoşlarına gidiyor politikacının. Onu halkına hizmet olarak gösteriyor. Para nereden geliyor? İşte o zaman paranın değeri düşüyor. Yani politikacı kendi parasını harcasa 10 defa düşünür. Bizim parayı harcıyor adamcağız. Siz hiç yanlış yere fabrika yapıldı, o fabrika zararda diye o fabrikayı yapan, temelini atana haciz gittiğini gördünüz mü? Hiç para istendiğini gördünüz mü? Gidin bakayım. Şimdiki Cumhurbaşkanımız Süleyman Bey'den para isteyin. Bütün o zararda olan şeyleri o kurmuştur. Gidin isteyin bakalım ödesin. Bunlar bütün davullu zurnalı işte kurban keserler, kurdele keserler. Haydi haydi herkes alkış malkış, şu kadar istihdam yaratacak, memlekete şöyle katkısı var diye. Fabrika kurarlar, ondan sonra zarar eder, orada onlarda bir şey yok. Biz ödüyoruz o parayı.
Erbakan.
Erbakan'ın temellerine bakın işte. En son Malatya'dayken o şey fabrikasını gördüm. Dev gibi fabrika, vagon fabrikası, bomboş, rezalet. Türkiye'deki Bu rezaletleri görünce niye rezalet değil, yani niye fakir olduğumuzu görüyorsunuz.
Sayın Başkanım, bir değerlendirme de sizden almak istiyorum seçimlerle ilgili. Herkes değerlendirme yaptı dediniz ama siyasilerimiz konuşuyor, hiçbir yenilgiyi kabul etmiyor. Birisi diyor Sivas olmasaydı böyle olurdu, öbürü diyor Rize olmasaydı böyle olurdu, biri diyor Konya olmasaydı bizimkisi iyi olurdu. Sizin değerlendirmeniz nasıl efendim? Yoksa Aziz Nesin'i mi hatırlatıyor bu sözler?
Sen de haklısın diyeceğim. <laughs> Hepsi haklı valla. Aslanlar gibi çarpıştılar. Şimdi bir not var burada. Anayol iktidarı son dönemin en yararlı hükümeti diyor Hakan Çizen. Şimdi bu son 3 aylık iktidarı biz çok başarılı buluyoruz. Çünkü hiçbir şey yapamadılar. O bakımdan çok başarılılar. Bir şey yapsalar da hapı yutmuştu. Şimdi bu çayı içtikten sonra cevaplandırayım senin sorunu. Zor soru soruyor. Şey. Şimdi arkadaşlar biz başından beri Refah'ın iktidar olmasını istiyoruz. Çünkü en büyük parti Refah. Koalisyonun ana ortağı olarak iktidar olmalıdır diye düşünüyoruz. Refah'tan bazı çevreler sistem dışı diye çekiniyorlar. Sistemin aslında tam göbeğinde devletçi bir partidir. Refah'ın sistemle en uyuşan partidir. İkinci en uyuşan parti de DSP'dir. Sistem nedir biliyor musunuz Türkiye'de? Bürokratların hakimiyetidir, devletçiliktir sistem. Türkiye'deki hakim olan sistem sadece devletçiliktir. Peki hangisi en devletçi? DSP, Ecevit'in partisi. Refah'ın partisi. Bu ikisi iyi koalisyon yaparlar. Birbirlerinin aleyhine görünüyorlar ama hiç bakmayın o palavraya. İç politikaları, dış politikaları aynıdır. ANAP, Doğru Yol, CHP çok kolay koalisyon kurar. Biz Refah'ın denenmesini neden istiyoruz? Refah devletçidir, ülkeye hiçbir şey veremez. Kendi kafaları karışıktır. Kendileri ne yapacaklarını bilmiyor. Siz bana söyleyin bakayım, herhangi bir konuda herhangi bir net fikirleri var mı? Hiçbir konuda hiçbir fikirleri yok. Sadece safsata, yumuşak yuvarlak laflar yapıyorlar. Ekonomide söyledikleri her şey yanlış. Bu seçimden sonra bir spiker diyor ki Flash TV'de, Refah diyor hemen iktidara gelmesin çünkü ben onlarla konuştum. Eğitim konusunda hiçbir görüşleri yok diyor. Ben güldüm. Hangi konuda görüşleri var ki? Siz söyleyin bana, Refah ne yapıyor? Saçma sapan laflar ediyor. Dini bile tam bilmiyor. Size bakın, beni Erbakan'la karşılaştırın. Bir de din konusunda uzmanlar gelsin bakalım hangimiz Müslümanlık dinini daha iyi biliyoruz.
Bırak onu, adamların Müslümanlık dininden bile haberleri yok. Peygamberimizin hayatından haberleri yok. Genel Müslümanlığın yorumlarından haberleri yok. Peki niye biz refahın iktidara gelmesini istiyoruz? Refah iktidara gelsin, halkımız ve kendileri ne yapıp yapamayacaklarını görsünler. Buna benzer bir olay 77 sonunda Türkiye'de yaşandı. Ecevit büyük ümitlerle geldi. Kaç ayda fos çıktı söyleyeyim bana? 6 ay sürmedi, 6 ay. Hiç insan 70'lerde düşünebilir miydi ki Türk milleti 6 ay içinde bir kalıp sabuna, bir ufak şeye, sana yağına, bir litre benzine, bir ampule muhtaç kalacağını tahmin edebilir miydiniz? 6 ay içinde becerdi bunu. İnanılmaz bir şey becerdi. Refah'ın programı aynı programdır. Ve Refah'ın hiçbiri hayatta başarılı olmuş, hiçbir organizasyonu başarılı yönetmiş adamlar değil hiçbiri. Ne Necmettin Erbakan, ne Şevket Kazan, ne Süleyman Arif Emre, ne Oğuzhan Asiltürk, bütün yardımcıların hepsi memuriyetten gelme, hiçbir iş yapmamış insanlar. Bunlar ülkeyi kötü idare edecekler. Peki biz niye iktidara gelsin istiyoruz? Demokrasi budur. Bir hareket ümit veriyorsa, halktan destek alıyorsa iktidara gelip denenmelidir. Hep birlikte görelim. Türkiye batmaz. Yani Türkiye ne vartalar atlattı, batmadı. Refah gelecekte batacak mıyız? Yok. Ama refahı deneyeceğiz ki yeni şeylere açılalım. Doğru yolu bulalım. Önce o yolun denenmesi lazım. Biz onun için refahın iktidar olmasını istiyoruz. Bir tek risk var yalnız. Refah iktidar olacak, ortalığı rezil edecek, sonra seçime gidecek, diyecek ki ya tek başıma iktidar olsam <laughs> düzeltirdim diyecek. Bir tek korkumuz o. Çünkü bu partilerin hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Son seçimi hatırlayın. 4 sene iktidardaydı değil mi? Doğru Yol ve CHP. Seçim konuşmalarına bakın. Ne diyor hepsi? Muhalefet lideri gibi seçim konuşmaları. Hepsinde muhalefet lideri. Sanki 4 sene ülkeyi uzaydan gelenler yönetti. Bunlar yönetmedi. Aynı şekilde Refah gene şey yapacak, beyin karıştıracak, kafa karıştıracak. Hem memleketi rezil edecek hem de diyecek ki ben koalisyondaydım. Tek başıma değildim ki, bana bırakmadı ki bunlar. Ya bıraksaydı memleketi düzeltecektim. Ama bunu halkımız inşallah değerlendirecektir. Ama özetle söylüyorum, Refah'ın iktidarına karşı olmanın hiçbir mantıklı yolu yoktur, yanı yoktur. Refah orduyla da çok iyi geçinir. Bunu yanlış düşünüyorlar. Ordudaki komutanlar yanlış düşünüyor. Refah orduyla da çok iyi geçinir. Bürokrasiyle sarmaş dolaş. Adamlar eski bürokrat. Bürokrasiden başka hiçbir şeye kafaları basmaz Erbakan'ın. Tam devletçi. Ne diyor adam? İşte devlette diyor şirketler kuracağım, istihdam yapacağım. Bunları söylüyor. Dış politikası batı düşmanı. Dış politikası kötü ama onu da çekeceğiz. Dış politikası tam bir zavallılıktır. Ecevit'in de öyledir.
Geçen de bir politika, dış politikayla uzman 5-6 kişiyle sohbet ediyoruz. Ben dedim ki ya bu Bülent Bey, Bülent Ecevit dış politikada uzman diye kabul ediliyor. Bülent Ecevit'in söylediği 10 şeyin 8'i yanlış dedim. Uzmanlar dedi ki siz hatalısınız. Söylediği 10 şeyin 10'u da yanlış. <laughs> 8'i değil. Biraz düşündüm gerçekten. <laughs> Fakat ona rağmen hala çıkıyor. <laughs> Dış politikada bir şeyler konuşuyor. Sizde de kabahat var ama. Şimdi ne var biliyor musunuz? Analitik gazetecilik yapmıyorsunuz. Mesela Bosna konusunda Bülent Ecevit'in demeçleri vardır. Batı'yı suçlayan. Ve bizim etrafımızda mesela Ortodoks şey yapılıyor. Ortodoks çemberine giriyoruz diye konuşmaları vardır değil mi? Ukrayna bizim bir numaralı müttefikimiz Ortodoks. Kimse bunu sorgulamıyor. Gel kardeşim sen böyle söylüyorsun. Bizim bir numaralı müttefikimiz Ukrayna, orada Ortodoks yok. Gazeteci olarak siz dinliyorsunuz, söyleneni yazıyorsunuz. Bosna'daki olayda Amerika'ya bu kadar karşı çıktı. Bosna'dakileri kim kurtardı? Amerika Birleşik Devletleri kurtardı. Kim kurtardı? Söyleyeyim bak. Avrupa şeyin üzerine oturdu. Hollandalı askerlerin yanında kurşuna dizdiler zavallıları. Seslerini çıkarmadı. Nereden? Kimse Ecevit'i sorguladı mı? Gel kardeşim sen adamın kafasını bulandırıyorsun. Niye böyle yanlış söylüyorsun? Yok. Saddam olayında adam yanlış. Her olayda yanlış. Bütün politikalarda Ecevit tamamen yanlış. Sizin aydınlatmanız lazım. Demeniz lazım ki sen 3 ay evvel böyle söyledin. Böyle değil. Hiçbir şey söylemiyorsunuz ki, sadece soru soruyorsunuz. O da <laughs> keyfine göre söylüyor. Yayınlıyorsunuz. Yanlıştır. Dinamik politikacılık yapacaksınız. Gazetecilik. Bak Barbara Walters vardı Amerika'da. Kadıncağız hazırlıyor. Diyor ki sen diyor şu tarihte şunu yapmıştın diyor. Adama soruyor politikacıya. 3 ay sonra şunu yaptın. 6 ay sonra hesap böyle sorulur. Yoksa politikacıya basit bir soru sorup mikrofonu verince adam kendi hatasını mı söyleyeceksin? Sizin bu şekilde gazetecilik, bana da yapacaksınız böyle. Diyeceksiniz ki sen bir sene evvel böyle söyledin. Nerede? Yanlış söyledin. Evet, karıştırın. Bizimki üstelik yazılı. Bizim bütün kitaplarımız yazılı. Karıştırın. Deyin ki bak şurada yanlış söylüyordu. Şimdi böyle çıkmadı diye soracaksınız. Yani size de böyle öneriyorum. Buyurun.
Hocam sizin kitabınızda işte memleketi Sarıköy'ü, işte bir köylü olduğunuz, oradan geldiğinizi falan belirtmiştiniz. Fakat burada şimdi tefeciliği savunan bir yazınız var.
Evet, doğru.
Yani savunur gibi. Bunu Türkiye'de tefeciliği olumsuz bir şekilde algılamış olan vatandaşımıza nasıl açıklayacaksınız? Mesela diyelim ki Rize'ye gittiniz. Rize'deki vatandaşa tefeciler bize faydalıdır diye derken, faydalıdır derken bunu nasıl halkın anlayacağı şekilde izah edeceksiniz? Biliyorsunuz halkımızın %99'u Müslüman bir
Tefeci konusu Da bizim bu açıklamamız yeni değil. Daha partinin kuruluşundaki programda da tefecilerin çok faydalı olduğunu, Anadolu ekonomisinin yükünü aldığını, finansman yükünü söylüyoruz. Sonra ekonomi kitabında da bunu söylüyoruz, şimdi de söylüyoruz. Bizim doğru söylediğimiz şeyleri halkımıza anlatacağız. Şimdi size anlatayım ben. Tefeci dediğin şey nedir? Parası olan bir adam sana faizle para veriyor. Sana zorla mı faizle para veriyor? Yok, sen çaresiz kalıyorsun, gidiyorsun ondan para istiyorsun. Tefeci ne kadar sayıca çoksa o kadar ucuz para bulursun. Ne kadar azsa o kadar pahalı para bulursun. Mahkum oluyorsun ona. Çok acil paraya ihtiyacın var. Belki karın hasta, ameliyat olacak. Nereden bulacaksın parayı?
Peki devlet olarak
Bir dakika, müsaade. Şimdi bu adam, bu para sahibi adam bu parayı yiyemez mi? Bir yat alamaz mı kendine? Bir boğazda yalı alamaz mı? Veya sarışın kadınlarla yiyemez mi? Hepsini yapabilir. Aptal bir adam değil. Bu parayı tasarruf etmiş, kendisi kullanmıyor, sana kiraya veriyor. Şimdi sen tefeci diye bu adamları kötülersen, tefeci sayısı azalınca maliyet yükselir. Mesela bir örnek vereyim sana. Bir kasabada 5 tefeci var. Sen de kasabada arada bir tefeciden para alan bir esnafsın. Sıkışınca para alıyorsun. Çünkü esnaf olarak ciroyu tam bilemezsin. Bir gün bir ay baktın ki ciro olmadı, senedin var, protesto olursan bütün banka kredilerin gidecek. Geçici olarak tefeciden para alırsın, onu ödersin, hiç olmazsa itibarını düzeltirsin, değil mi? İhtiyacın var. 5 tane tefeci var kasabada. Şimdi kasabada siz tefeci tefeci diye adamları hedef gösteriyorsunuz. Tefecinin karısı da yeni evli tutturuyor. Kocacığım diyor ya, ben milletin yüzüne bakamıyorum. Kocan ne iş yapıyor? Tefeci. Vazgeç tefecilikten diyor. Ne yap? Git paranı bilmem nereye yatır. Gidiyor parasını hisse senedine yatırıyor. Veya bir daire alıyor birkaç tane. Oradan kira almaya başlıyor. Bakıyorsun bu 5 tane tefecinin sayısı 2'ye inmiş. Söyle bakayım bana, kasabada faizler yükselir mi alçalır mı? Faizler yükselir. Çünkü 5 tefeci varken aylık %10 faizle para bulurken 2 tefeciye düşerse %15'le bulabilirsin. Yani bu iş tamamen matematiktir ve mantıktır. Şimdi siz tefeciyi kötülemezseniz, statüsünü yükseltirseniz banker, para işi yapan nedir biliyor musunuz? Dünyanın en asil ticaretidir. Dünyanın en asil mesleği bankerliktir. Neden? Dünyanın en asil maddesi altındır. Altınla uğraşan adam işte bu. Eskiden paralar altındı. Dünyanın en asil mesleği parayla uğraşmaktır. Sen bu mesleği alıyorsun, tefeci diye kötülüye kötülüye pislik bir meslek haline getiriyorsun. Toplumda statüsü düşük, horlanan, itilen, kakılan. Halbuki adam parayı tasarruf edip kredi olarak sana veriyor.
Sana tasarruf edip kredi olarak vermesi sayesinde ekonomi dönüyor. İş imkanı yaratılıyor. Sen işini çeviriyorsun. O para ne kadar ucuz olursa o kadar çok iş çıkmaz mı ortaya? Peki ne kadar çok banker tasarruf edip faize veren olursa o kadar bol para bulursun. Onun için biz bu imajı sileceğiz, halkımıza anlatacağız. Ey sevgili halkım bak, bu kafada gidersen bu para sana pahalıya gelir, fakirleşirsin. Ama bu adamları böyle küçümseme. Tefeci dediğim bir bankacıdır, banker. %50'ye aldığı faizi banka, paçal faizdir bu. Piyasaya kaça aksettiriyor? Söyleyeyim bakayım. %150'ye aksettiriyor. Siz gidin bir bankacılara sorun. Hep 1'e 3'tür. Bankada ortalama faiz gideri 50 ise müşteriye %150 faiz alır. 70 ise %210 faiz alır. Daima 3 mislidir. Biliyor musunuz? En rantab çalışan şeydir. Bu tefeci dediğimiz bankerlerdir. Çünkü öyle büyük bir organizasyonu yok. Ufacık şeyde çalışır. Kasabasını iyi bilir. Suistimal olmaz. Hiç tefecinin siz para alamayacağı fakir fukaraya para verdiğini gördünüz mü? Ama bankacı iki tane adamını bul, iki uyduruk ekspert kredi çekersin. Yani tefeci dediğimiz olay ülkenin can damarıdır. Biz onlara saygı duyuyoruz ve saygı duyulmasını istiyoruz. Bizim gibi parti böyle halka ters gelen çok şey anlatır.
Ama bir İslami model içinde nasıl görüyorsunuz peki efendim? Yani
İslami model içinde de olumlu görüyoruz. Şimdi bakın, İslami modelde ticarete en yatkın din Müslümanlıktır. Şimdi ben onun için Müslümanlığı falan bilmiyorlar diyorum. Şimdi size söyleyeyim. Peygamberlerin hayatlarına baktığınız zaman İsa'nın hayatı tamamen bir derviş hayatıdır. Hayatında sadece derviş gibi dolaşmış, İşte Salomon'un tapınağında bir iki bankerin şeyini bozmuş, işte siz burada faizle para veriyorsunuz diye. Hiç kimseyle de evlenmemiş, öyle helak olmuş gitmiş zavallı İsa. Hazreti İsa'nın hayatı bu. Onun için işte rahipler evlenmezler bilmem ne. Hazreti Peygamberimizin hayatı tam bir tüccar ve yönetici hayatıdır. Bakın Hazreti Peygamberimizde hem tüccarlık vardır hem de devlet yöneticiliği vardır. Siz Suudi Arabistan'da Hazreti Muhammed'in hayatta olduğu zamanda baharat yolu vardı. Baharat yolu nedir biliyor musunuz? Hindistan'dan gelen baharatın Arabistan yoluyla Kudüs'e, oradan Hayfa'ya ulaştırılıp oradan Avrupa'ya götürülmesidir. Bir kısmı karayoluyla oradan İstanbul'a gelirdi, İstanbul'a gelirdi. Bir kısmı direkt gemilerle giderdi. Niye baharat giderdi? Söyleyin bakayım. Avrupa'ya.
Herhalde yok o zaman.
Hayır, baharat niye? Şimdi kullanmıyorsun baharat. Et kokmasın diye. Şimdi niye baharat yok? Şimdi baharat için dünyayı yıkmıyorsun. Şimdi buzdolabın var. Eskiden yiyecekler kokmasın diye baharat gerekiyordu. Baharat çok pahalı bir maddeydi ve şeyden geliyor, stratejik madde şeyden geliyor, Hindistan'dan. Onun için baharat yolu derler. İpek yolu derler bir de yukarıdan Çin'den gelen. Onu da söyleyeyim bakayım niye ipek geliyor? Çin'den ipekli geliyordu da ondan. <laughs> Hepsinin yolunun adı ondan geliyor. Yani ipek taşınıyor oradan, ipek yolu. Aşağıdan baharat taşınıyor, baharat yolu. Şimdi Hazreti Peygamberimiz Mekke'den, o zaman bir merkez Mekke, alıyordu malı, kervanla Kudüs'e götürüyor, satıyordu. Peki o sırada faiz yok muydu zannediyorsunuz? Onu bizim uyanıklar kar şey yapıyorlar, kar ortaklığı. Hiç kimse bedava bir malını kullandırtır mı? Bu daireye bakın, bu daire kirasız olur mu hiç? Bir dakika söyleyeyim, kirasız hiç daire olur mu? Olmaz. Para kirasız olur mu? O da paranın kirası ya. Yani parayı kiraya veriyorsun. Daireyi nasıl kiraya veriyor mal sahibi? Her ay senden kira alıyor. Parasını sana teslim ediyor, kiraya veriyor. Verdiğinin üstüne bir şey alacak ki versin. Niye versin sana üstüne bir şey vermezse? Siz Peygamberimiz zamanında faiz yok muydu zannediyorsunuz? Olmaz olur muydu? Ama zenginlik olan yerde faiz makuldür. Fakirlik olan yerde faiz çok yüksektir. Osmanlı'da da faiz vardı. Sultanlarımız halife değil miydi? Halifeydiler. Ve gereksiz yere yüksek faizle borç para alıyorlardı. Bütün sistem budur. Faizsiz dünyada hiçbir iş yoktur. Yani faizsiz kim kime bir şey verir? Muhakkak bir şey alıyor karşılığında, onun adı da o da faizdir. İster mal karşılığı da malın bir kısmını alır.
Nema de.
Kar payı ama onun adı ister faizde, ister kar payı da, ister köftecilik de. Adına yeni bir isim koyalım ya faizi.
Nema de, getir de.
Kaiz diyelim, kabız diyelim, bir şey diyelim, adı olsun. Çünkü faiz lafıyla bir şey değil. Kiraya verdiğin bir servetin karşılığında bir şey alma hakkın var. Başka türlü kimse servetini başkasına niye kiraya versin? Sen verir misin kiraya sıfırdan? Bir dakika. Sen bir malını, diyelim ki 1000 altının var, 1000 altını. Birine karşılıksız kiraya verir misin?
Şöyle düşünürüm ben yani başka eğer Allah rızası için falan derim. Ondan sonra hayır bir kısmını veya derim ki işte ya.
1000 altın Allah rızası için verilmez. Bir altın verilmez.